Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda mid'de fiddle oynayacağız. Şimdi diyeceksiniz ki fiddle mid nereden çıktı abi, millete göstereceksin falan filan diyeceksiniz ama ben LoLDobi kanalında gördüm. Bir de Mid Beast atmış birisini, Master adam. Bu da Grandmaster olmuş Kore'de. Fiddle'ın oynayışını iyicene inceledim. Adam nasıl mid'de oynadığını falan gördüm. İlgimi çekti. Sizlere de göstermek ve denemek istedim ve ilk defa fiddle mid oynuyorum. Öncelikle şöyle ki Comet'le giriyorsunuz oyuna. Rakibinize böyle E'ye başlayıp vuruyorsunuz ve Comet sayesinde adama hasar vuruyorsunuz. Zaten E'den slow yediği için <laughs> tam aldım. E'den slow yediği için ayrıyetten o Comet zaten adama vuruyor. Sarıyor yani. Adamı E ile dürtüyorsunuz bildiğin. Ekstra bir şey yok. Bu arada Malzahar'ın pushlaması sıkıntı mı bilmiyorum. Ama böceklerin W ile yutacağım için sardı bu hareket. Mesela şöyle vuruyorum. Tak, gördünüz mü? Comet de vuruyor. Yani adamı dürtme yeteneğim var. Eyvallah. Daha önce Fiddle'ın karşısında midde oynadığım için hani üç aşağı beş yukarı biliyorum. Yani biliyorum derken oynayış tarzını falan gördüğüm için aşinayım diyeyim. Şöyle ki çok güçlü. Yani bir şey diyeceğim. Üzerimde galiba E vardı. <laughs> E sayesinde bedava kill aldım. Eyvallah.
Sardı.
Şöyle anlatayım. Mesela canınızı çok fazla... Bir dakika, bunu alamayabilirim bu kanonu. Ne yapacağız? Aldım. Çok iyi. Mesela canımı çok fazla toparlayabiliyorum veya takaslarda minyonlar da varken W atarsam takasları ben kazanıyorum her türlü ve çok fazla can çekiyorum. Yani gerçekten o durumu çok güzel. Ben demiyorum ki en iyisi ama adam Kore'de Grandmaster'a çıkmış fiddle mid'le. Elbet ki adamın bildiği bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Yani belli bir oynayış tarzı olması lazım. Eyvallah. Biz de deneyeceğiz. Ne bileyim, ultimle sağa sola roam atarım. Gizlenip bir tane pembe atarım şuraya ya da şununla beraber işte pembe yerine geçiyor trinketimiz zaten. Adamın üstüne bir anda atarım. Tutuşturla kill çıkarma potansiyelim falan var. Yani düşününce bence mantıklı ve güzel. Ben geçen Morgana mid oynadım. Videosu geldi mi sonra mı gelecek size bilmiyorum. O tarz farklı bir şampiyon ama midde oynanabilir. Ama şimdi adamın oynayışıyla benim oynayışım bir değil. Belki ben adam kadar iyi oynayamayacağım ya da sizin oynayışınızla benim oynayışım bir değil. Belki siz benim kadar iyi oynayamayacaksınız atıyorum ve güzel olmayabilir. Yani o yüzden hem fiddle'ı hem mid lane oynamayı hani genel anlamda bilmeniz lazım ki işe yarasın diyelim ve devam edelim videomuza. Bu arada videoya siz de devam etmeden önce bir like patlatırsanız video hoşunuza giderse, yoksa boş verin. Ya ben ilk defa oynuyorum. Deneme amaçlı girdim yani. Çok bir fikrim yok yani ne yapacağımı. Ben Akali oynuyorken karşımda vardı mesela, adamı bir türlü kesemiyorum. Ulti multi her şeyi attım, kesemedim adamı bir türlü. Öyle atacağım ya. Or Oğlum sen var ya. Yandaki şeyi benim jungle'ım falan sandım. Gelsin de kessin, niye saldırmıyor diyordum İçimden. Neyse, dokuz saniyede bir E atıyoruz. Bunun o yüzden pasifini hani kolay kolay geri alması mümkün değil. Ancak bayağı geri durması lazım adamın. Ki şu an onu yapmaya çalışıyor galiba. Yaklaşabilsem pasifini alacağım da gelmiyor yanıma. O kadar korktu benden. altı level'da oldum yalandan. Çok hızlı altı level oldum lan. Yere fake mi atsam? Bak. Bak mesela.
Ya daha yeni anlattım nasıl yapacağımı. Kendimi şurada gizledim minyonlar beni görmesin diye. Sonra zınk diye adamın üstüne attım. Zaten adamın flash'ı yok. Ultim hayvan gibi bir K vuruyor ultim. Adamın bir K canı var zaten. W'su, E'si, Q'su derken ölüyor. Güzel. Ben de o LoL'da bir dediğim videoyu tamamen baştan sona izledim şu videoyu. Adamın hani koridoru nasıl oynadığını, işte neler yaptığını falan izledim. Öyle video çekiyorum. Yani gidip de öyle random kafama göre alıp takılmıyorum yani. Siz de bu videodan öğrenip deneyebilirsiniz. Belki. Malzahar'ın ultisi beni birazcık counterlayabilir. W'mu bozacağı için. Özellikle yakın dövüşçü şampiyonlara karşı çok güçlüymüş ki öyle. Pantheon'u bile tokatlıyor adam. Ya takas girer girmez rakip size içinizdeyken W'suz fullliyorsun canım. Bak. seksen artı elli iki artı yirmi. Biz burayı ittirip base atmaya bakalım. Çok fazla bir işimiz yok gerçekten. Hem bir sonraki wave cannon wave olacağı için birazcık daha yavaş ittirir ve hallederiz. Build olarak da maske alıyoruz. Maske sonrasında Zhonya, sonra A P eşyaları olarak devam ediyor. Bu arada totemlerimi atmam lazım. Bunu alayım, bunu alayım. Süper eşyalarım var bu arada. Mükemmel.
Mükemmel bir oyun.
Arkadaşlar sakın dereceli de denemeyin. İlk defa oynayıp dereceliyi mahvetmeyin. Ben de öyle yapmıyorum. O yüzden ah aldım. Hani siz de yapmayın arkadaşlar. Çok sağlıklı değil. Sonra küfür yersiniz. Aldım bunu. Kanon geldi. Hadi eyvallah. Benim ultim bir daha geldi. Adamın da flash'ı sanırım geldi. Ee, hadi şöyle atayım. Oğlum adamı var ya. Adamı kanser eder bu. Yaklaşamıyor ki. Yaklaşamıyor ve yüz hasar yedi. Bu arada W fullüyoruz her türlü. E ile vurduğum diye sürekli E fullleyeceğimi falan sanmayın. Öyle bir durum söz konusu değil. W sonra Q fullüyoruz. Ah be abi. Yani bu adam büyük ihtimalle base atmak istiyor olabilir. Base'ini bozalım atıyorsa. Base'ini bozmak için gideceğim. Bir tane daha hit yiyeceğim lan. Gel beni kes. Kesebiliyorsa. Belki base'ini bozup gelir bana. Onun için yaptım bu hareketi. Ama sanırım aynı şeyi düşünmüyoruz. Şunu alabilecek miyim? Aldım. Lan!
Merhaba arkadaşlar.
Ne diyorsun sen ya? Eyvallah. Queen şaşkın. Ben de şaşkınım. Güzel. Oynamasını biliyorum bir de Fiddle'ı. Mid'de de karşımda olduğu için üç aşağı beş yukarı biliyorum yani genel oynayışını. Sardı. Sardı. Bu arada kanala abone olmayan bir sürü izleyici var. Arkadaşlar abone olmamış olabilirsiniz. Ya da video atmadığım bir zamanda abonelikten çıkan arkadaşlar da var haklı olarak. Ama geri geldim. Gördüğünüz gibi günlük video geliyor. Aboneliği açın. Bildirimleri açın. Her gün üç dört beş gibi videolar gelmeye devam. Video gelmesi için elimden geleni yapıyorum genel. Orman içerisinde görüşümüzü arttıralım. Ben şu sıralar çok mid lane videosu çekmeye başladım. Mid lane'de görüş sahibi olmak çok önemli. Yani hem görüş sahibi olmanız lazım hem oyuna Ay. Ölüyordun ha kuzum. Ay. E W yapacaktım. W E yaptım lan. Neyse yine de aldım. Adam ne diyor acaba ya?
Allah belanı versin.
Şu an ya West'te oynuyorum artık. T R'de video pek çekmiyorum. Ama düşünüyorum T R'de... Aa. Ulti atmasaydı belki bir şansım vardı kaçmak ya da almak için. Ne kadar iğrenç öldüm plate için. Plate'i de alamadım, yirmi dokuz can. Aa, çok trolledim ya. Plate alsaydım eşyada bitecekti. Neyse ya. Ne diyordum, ne dediğimi bile unuttum. Püh. Ha T R'de oynasam adam acaba anama bacıma neyim varsa bütün sülaleme söver bu fiddle'a. Oynarsanız şayet sonra gelin video yorum atın. Abi oynadım. Gold'dan Silver'a düştüm. Eline sağlık diye. Veya abi şöyle şöyle şeyler oldu diye yazabilirsiniz. Genelde öyle yazıyorsunuz. Adam beni realde görmüş. İşte geçen İstanbul Arena'da bir etkinlik oldu işte. Instagram'dan duyurmuştum. Geldi böyle yanıma. Abi nasılsın nasılsın falan. Abi senin videolarını izleyerek büyüdüm işte. Çok iyisin. Teşekkür ederim abi. İşte gold'dum, bronz oldum. Allah razı olsun. Ya ben de ciddi ciddi dinliyorum çocuğu ha. Ya öyle bir şey olması ihtimali çok söz konusu değil çünkü. Beni izleyerek lig düşemezsin yani. Böyle arada etkinlikler falan oluyor. Buluşmalar, etkinlikler falan. Instagram'dan yüzde yüz haber veriyorum. Eğer ki Instagram'ımı da takip etmiyorsanız şuradan Ekrem Instagram'ımı göster.
Tabii efendim.
Takip edebilirler diyecektim. Ben top lane'e yardıma gidiyorum. Eğer ki yetişirsem oraya, içinizden geçtim ki eşyam keşke olsaymış, eşyam yok. Nice da biraz uzak gibi bana ya. Alamayabilirim. Lan! Dodge'layamadım. Adam bıçakları kulenin içine attı. Sağına ya da soluna atmadı. Totem yoktu. Nasıl benim atladığımı anlayıp geri çıktılar? Minyonlar da vardı. yirmi saniye plate'ler düşüyor. Almam lazım. Nice. Ben bunun için hayatımı feda ettim biliyor musun Malzahar? Bir şey diyeceğim. Atlanır mı Malzahar'a? Gerçi Malzahar'ın shield'ı var ya. Onun bir shield'ını alalım ilk önce. Maskeyi alınca Char kendine geldi ha. Neredesin lan Malzahar? Seni daha kesmeme gerek yok bile ama şu an e-poke'larım çok daha güzel olmaya başladı. Aynen. Adam adam süresiz pot basıyor resmen. Şöyle senin böceklerini de alayım. Ne yap? Sen bir incinmişsin gibi ha. Bir şey yanlış yaptığıma eminim. De neyi yanlış yaptığımı anlamadım.
Bedava kill. Artık Mejai'yi almam lazım bu arada. Alabiliyor musun onu sıfır altı Queen? Adamın ultisi yok mu? Wow. Aa Kha'Zix. Neyse. Çok zorlamayacağım. Kanon! Kha'Zix kendi mavi tarafına gidiyor. Şu an bir Kha'Zix main olarak adamın ormanın dönüş hızını hesaplarsam ormanın dönüş hızına göre maviye ne zaman gireceğini hesaplayacağım. Şu an üç saniye veriyorum. üç, iki, bir, go. Hayır. Mavi almış bile Pezo. Nice bu arada. Megamind. Shutdown'umu aldım, ben kaçar. O kadar gank'in bedeli buydu. Bu arada on üç level'ım ve çok güçlüyüm. Olduk sanırım. Ölmeme rağmen o kadar okeyiz. Ve pushlamaya devam ederlerse oynarım ama Blitz'in ultisi falan beni çok bozuyor. Benim de ultim yok ya. Burada Blitz'e atmalıydım köyü. Hmm. Oğlum artık bozmayın beni ya. Bir zıplatıyorsun, bir anasının nikahını yapıyorsun. Lan ölsene artık ya Miss Fortune. O ne kansermiş ya Blitzcrank. O Q'yu Blitz'e atıp M F'e devam etmem lazımdı. Hatayı yapar yapmaz anladım ama bu sefer daha güçlü geliyorum. Devam. Bu Gwen'i kesmek istiyorum ama shutdown'u. Aha galiba Gromp'ta bir dakika. Beni görmediyse okeyiz. Beni bir yerde yine görmüş ya. Bu arada merak eden varsa bilerek. Maske yak! Let's go! Burada totem vardı ya. Totem yüzünden aynen. Q'mu Gromp'a attığımı görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum.
Yes.
Jungle'ın kuşlarını alsam anneme sövmez diye düşünüyorum. Ultim var. Bir play yapabiliriz ama Fiddle'ın en kötü olayı... Bak Fiddle yüksek elo'da Fiddle varsa karşı takımda ben her zaman takıma şunu söylüyorum. Fiddle'ı gösterin. Fiddle'ı gördüğümüz sürece... Aa, Malzahar ulti atar söylüyorum. Nice, kaçtım. Fiddle'ı gördüğünüz sürece oyunu kazanabiliyorsunuz. Çünkü adamın nereden ulti atacağını görmeniz lazım. Yani late game'de Fiddle ulti atarsa taşıyor. Yani bu koridor oynayışı bağımsız yani. Bu saatten sonra ulti atmaya bakacağız. Zhonya'm da yok. Fight'lar biraz sıkıntı. Gel. Alırız. Duo Nash. Gerçekten içeride görüş yoksa duo yaparız bunu. Kha'Zix buralarda. Bende maske var ya, can yenilenmesi falan var, yaparız diye düşündüm. Takımın hepsinin gelmesi çok iyi oldu. Bunu almasaydık gerideydik bayağı. Nice. Tamam, hallediyoruz oyunu şu an. Aa, bot lane'de olay var. Geliyorum. Fiddle'ın olayı pozisyon almak. Görüşlerden uzak durmak. Zaten o yüzden pasifinde...
Artık sal beni ya. Blitz'in bu C C'leri beni çok kanser etti resmen. Ha, Ignite'ı da yedin, hadi öl bakalım. Bunu alabiliyor muyuz? Geçecek. Hadi. Nice. Oyunu toparladık valla. Okeyiz yani genel olarak. Ejderi mejderi de almamız lazım. Alırlar diye düşünüyorum onlar. Ben midde farm atayım biraz. Rabadon'u bitirmemiz lazım. Sonra zaten hasarımız max. Benim çok fazla fiddle jungle videom var ya. Fiddle sadece erken oyunda göstermiş olduk yani koridor oynayışını. Gerisi genel oyun oynayışı. Yani jungle'dan bilerek W attım. Ulti atamayacak. W! Maske. doksan sekiz. Helal lan sana. Helal lan sana Morgana. Morgana'nın Q'suna Solari geldi. Üzerine maskenin yakma hasarı da aldık. Şimdi son olarak şurayı da hüpletirsem eşya bitecek diyecektim. Minyon kaçtı. Şey diyeceğim, buradan birini kesme ihtimalimiz var mı ya? Ya da ben en iyisi base atayım, eşyamı alayım, sonra bakarız. Ben Gwen'i kesemeyebilirim yani. Zhonya'sı, Monya'sı, Vadi Yaranı falan var. M R'ı yok ama Rabadon'u alalım, safe olsun. Aslında ilk iki eşya sabit. Daha sonrasında isterseniz Mejai'yi çekin. Ben geç oldu diye almadım. Bir de öldük. Çok büyü direnci alırlarsa ki almamışlar. İçlik değneği. Hani üçüncü eşya. Yani can çalma varsa adamlarda Morello. İsterseniz Riley ya da Gölge Alev. Gölge Alev yerine direkt Flat A P Rabadon tercih ederim ama. Şimdi güzel bir pozisyonda olmamız lazım. Öncelikle buralarda ward olmadığından emin olalım. Wardların olduğu yerde biz iş yapmıyoruz diyecektim. Ne oluyor botta? Yardıma gideceğim. Queen'i keser bu. Kanka bırakıyor muyuz bunu? Lan! Oğlum adam kendini gösterdi. Ölmüş olabilirler. Hayvan gibi C C yedi. Ignite. Maske. Let's go. Çok yakıyorum lan. Onu takip edecek misin? Ben yetişemem. Aldın mı? Helal olsun. Ultim çok kötü değil miydi ya? Lan onu niye? Queen'i gördüğü için geri çıktı. Gwen E yeteneğini kullandığı için orada ben ulti bastım. E atıp slowlayıp yakalayabileceğimi düşündüm nedense ama olmadı. Ama yine başarıyla sonuçlandı burası. Çoğum kaç saniye? iki nokta yirmi beş saniye fear atıyor. Adamın herhangi bir sıvışması olmadığı için stun yemiş kadar oluyor yani. Sabahtan beri hüpletiyorum ya. Ciğer söküyorum Kalista ile. Geldim. Kalista ile aynı killlerimiz var. Acaba kim daha fazla vurdu? Kanka çık da ben onu uçayım buradan.
Aa, ölebilirim. Skill'ler birazcık böyle midemi bulandırdı. Hafiften. Daha iyi olabilirdi yani. Mejai'yi aldım çünkü bin altı yüz paraya bir şey yapamam. İksiri Mejai'yi aldık. Ve on yük varken Mejai'yi almak çok mantıklı. bin iki yüz elli paraya alabileceğiniz en iyi şeylerden. Tabii ki trollemeyeceksiniz özellikle. Çünkü buradan hareket hızı özelliğini de alıyorsunuz. elli A P'ye de alıyorsun ekstra. Okey yani. Mesela bin iki yüz elli paraya Rod alacağına Mejai'yi alıyorsun abi. beş elli beş A P almış oluyorsun.
Few moments later.
Oha, çok da mantıklı değilmiş. Neyse, hareket hızı mantıklı yapabilir bunu. Ve stacklenebilir olması. Bu arada o ejdere başlarsanız içeri girerim. Mecai yüklerimi kayıp da edebilirim yani. Ben burada bir tercih yapmalıyım. Çok güzel bir pozisyon. Emmeye devam ediyorum. Emcük. Öldün sen, bıraktım. İyi geldi. <laughs>
I love to be sucked.
Ya eğleniyorum işte kendi çapımda ya. Efsane ama. <laughs> Çok güzel. <laughs> Kendime gülüyorum ya, anasını satayım. Neyse, güzeldi. on mecai yükü eyvallah. Bana yaklaşık, gerçi şu an para yetiyor. Base atayım, eşya alayım, yedi yüz A P'ye çıkalım, barona gidelim. Bir de böyle test edelim içeri. Çok yakın, çok kritik. Çok yakın, çok kritik ve saldırmamız mümkün mü bilmiyorum. Şu an saldıralım mı? Hı hı. E atabilirim. Attım. Nasıl ölmedi? Abi geri çıkın. Bak geri gelirken bir anda saldıracağız adamlara. Oh my god. Yok abi, bu bizim ikili hallediyor oyunu. Oğlum gelin lan. Aa. Tamam. Yine yaptık bir şeyler. En iyisi değildi ama hallettik. Ellerimi açtım. Triple'ımı aldım. Çüş, beş yüz vurdu lan e. E'yi güçlendirince vuruyormuş. Gel gel. Nice. G G. Kalista mı fazla vurdu ben mi merak ediyorum. Ben on altı kill almışım, adam on iki. Hasar tablosuna bakıp bitirelim. Ve kırk bir bin hasar vurmuşum otuz üç dakika otuz bir saniyede. üç bin dört yüz Comet vurmuş. Scorch'tan sekiz yüz altmış vurmuşuz. Cheap Shot'tan da dokuz yüz vurmuşuz. bin, bin sekiz yüz, üç bin beş yüz daha eder sana beş bin üç yüz hasar. Rünlerden beş bin üç yüz, yani kırk bir binin beş bin üç yüzü rünlerden gelmiş. Liandry de vurmuştur üç dört K sanırım. Bayağı güzel. Benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız iyicene etkileşimini geri kazansın. Benlik şimdi bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.